Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün sizler için 1 milyon dolar mı yoksa aşk mı sorusunu soracağız. Nasıl cevaplar alacağız? Çok merak ediyorum. Hadi gelin cevaplarımızı alalım. 1 milyon dolar mı aşk mı?
1 milyon dolar. Aynen.
1 milyon dolar.
Evet.
Para gerçek mutluluğu mu getirir? Öyle mi düşünüyorsunuz?
Evet.
Paranız varsa her şeyiniz var mı yani?
Evet.
Aşk önemli değil.
Yani bazı konularda ama para daha iyi.
Para daha iyi diyorsunuz.
Evet.
Hiçbiri.
Hiçbiri. İkisini de mi seçmiyorsunuz?
Yok, Para da istemiyor.
Hem para da aşk da. Peki o zaman mutluluk nedir? Nereden gelir? Kaynağı nedir?
Ha, burada yürümektir.
Burada yürümek mutluluk diyorsunuz.
Evet.
Mutluluk sevgidir, saygıdır. Ne olacak daha başka?
Abi yine o da aşka biraz şey yapmıyor mu?
Ya aşkın belli bir zamanı var. Aşk her zaman aşk olmaz. Aşkın belli bir süresi vardır. Yani kişiden kişiye değişir o.
Aşk bir süre sonra biter diyorsunuz.
Biter, sevgi saygıya devreder.
Yerine terk eder. 1 milyon dolar mı aşk mı? Ha, istemiyorsanız çekmeyebiliriz ama.
Estağfurullah.
<laughs> Hangisini?
Bundan önce aşk derdim ama artık 1 milyon dolar.
Neden? Kötü bir ana mı denk geldik?
Yo hayır.
Ha. <laughs> Anladım. Neden 1 milyon dolar?
Yani hayat oraya itiyor.
Hani para mı mutluluğu getirir? Yani aşk mutluluk getirmiyor mu artık? Ya da aşka inancınız mı kalmadı?
Çok doğru bir noktaya bastın. Aşk
Bir yara mı var? Yani yaraya mı bastım, tuz mu bastım ben?
Yok yok yok. Yaraya değil de. Hani kendimize aldığımız kararlar diyelim buna.
Kendinizce aldığınız kararlar. Para diyorsunuz yani.
Para.
1 milyon dolar mı aşk mı?
Huzur.
Huzur. Yani para da değil aşk da değil diyorsun.
Parayla saadet olmayacağı için aslında olur da. Ya çok göreceli bir kavram ama bana sorarsan huzur yani. Ne para ne aşk, huzur sadece.
Benden uzak olsun ikisi de.
Yani.
Kafam rahat olsun diyorsunuz.
Aynen. Karnım doysun yeterli benim.
Aşka inancınız mı bitti ya da paraya aşka olan inancınız bitti <laughs>
Aynen, aşka olan inancım bitti. <laughs> Beni derinden yaraladılar.
diyorsunuz.
Ya şimdi
Hayat tecrübesi diye.
para nereye kadar götürür ki sizi?
Abi 1 milyon doların varsa her şeyin var demektir. Etrafında arkadaşın da çoktur, ne bileyim aşkın da çoktur, sevenin de çoktur.
İşte huzurun olması hepsinden daha iyidir o yüzden.
<laughs> Bilmiyorum değil mi? Huzurun olması hepsinden daha iyidir.
Aynen.
Güzel.
Benim zaten sayılıdır dost sayım.
Evet.
Ya 3-5 kişidir. Can çatlasın. Çok da yoktur.
Ha, en güzeli, en güzeli.
O yüzden kafam rahat.
<laughs> Anladım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Peki beyefendi siz?
1 milyon dolar.
1 milyon dolar. Aynı fikirdesiniz yani benimle.
Aynen.
Neden? Para gerçek mutluluğu mu getirir diyorsunuz?
Ya ben aşka inanmıyorum. Evlenmeyi de düşünmüyorum ileride. Bence para daha mantıklı. Hani yatırım yapılabilir. İnsanlık adına bir şeyler de yapılabilir.
O ikisi de bir yere kadar gidiyor.
Aslında senin gibi düşünüyorum biraz. İkisi de.
Yani Para da bir yerde bitiyor, aşk da bir yerde bitiyor.
Evet, paraya da doyuyorsun, aşka da doyuyorsun bir yerde.
Sevgi de bir yerde bitiyor.
İkisi de tat vermez oluyor ama huzura doyamıyorsun.
Aynen öyle. Çok bir yaşım yok şimdi. Yaşım 20. Hani 40 yaşındaki insan da 3 çocukla, 5 çocukla ayrılabiliyor.
Aynen öyle.
Bitiyor yani, her şey bitiyor.
Her şey bitiyor. Ya sevgi saygıya bırakıyor. Aşk zaten çok göreceli bir şey.
Fani dünyada huzur en mantıklısı.
Ben parayı tercih ederim.
Para gerçek mutluluğu ve huzur mu getirir size?
Tabii para olmadan zaten huzur olmuyor ki. 2 gün sonra karı da sen terk ediyor gidiyor.
<laughs>
Vallahi ama buna gidiyor. Yalan mı yani, para olmadı mı, ev geçinmedi mi ne olacak yani? Ama para olduğu zaman paranın en azından hatırına katlanıyor sana.
Hiçbir şey olmuyor abi. Değil mi?
Tabii ya.
Evlilik. Abi evlilikler artık para.
Ben 33 yıllık evliyim bak. O da görücü usulü evlendim. Hayatımda da çok memnunum yani. Eşimden de çok. Çünkü her şeye kendini ufak bir şeyle mutlu edebiliyor yani.
Evet.
Hiçbir şey istemiyor benden. Benden hiçbir talebi yok. Ben ne arıyorsam o yani.
Değil mi?
Düşünebiliyor musun böyle bir kadın, böyle bir insan bulabilir misin?
Abi bulamazsın. Eski evlilikler, eski şeyler çok farklıydı zaten ya.
Ya ama şimdi öyle boşanma davalarına bak hele. Ölümlere bak, cinayetlere bak. Şimdi daha çok berbat bir durumdayız. Şimdi kimde para var acaba? Baksana bir.
Kimsedir.
Ben açık konuşuyorum.
Aşklar da yalan oldu abi.
Aşk nedir ya?
Şimdi evet.
Para varsa yine para cepte baki. Aşk yine gelir seni vuruyor para olduğu zaman. Ama para olmadığı zaman adam çulsuza bak diyorlar ya, kalk şuradan diyor ya.
Evet, evet.
Kim sana ya?
Adam yerine koymuyorlar insanları.
Tabii ya. Yani gidiyorsun bir tane çay içebiliyor musun para olmadığı zaman?
Maalesef günümüzde böyle. İçemezsin abi.
Bitti o zaman, mesele yok ya.
1 milyon dolar mı aşk mı?
Ha, sence?
1 milyon dolar.
Bence aşk.
Aşk diyorsun. Samimi misin abi cevapta? Yani samimi misin?
Ha?
Eşim var değil mi?
Şuraya bir bak.
Ya o bambaşka abi.
Onun aşkı.
<laughs> Onun aşkı diyorsunuz.
<laughs> Ya eşimin de aşkı da onun aşkı daha iyi yani.
<laughs> Abi peki hani aşkla gerçek mutluluk kavuşuyor musun? Yani paranız olmasa da aşkınızla
Şimdi aşk geçici bir şey. Alışkanlık daha önce de. Parasız da huzur olmuyor.
olmuyor. Evet.
Ha işte.
İkisi de lazım.
Tencere kapak misali söyleyeyim ben sana.
Yani ikisi de olması lazım diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
1 milyon dolar mı aşk mı sizce?
1 milyon dolar.
1 milyon dolar.
1 milyon dolar.
Artı 1 diyorum.
Efendim?
Aynen 1 milyon dolar.
1 milyar dolar diyorsun siz?
1 milyar dolar.
Sen?
Aynı şekilde.
Hepiniz para diyorsunuz yani.
Para.
<laughs> Yani para gerçek mutluluğu mu getirir? Az şöyle oturalım muhabbet edelim.
Para gerçek mutluluğu getirmese bile en azından arabamın yani Porsche'min içinde ağlarım yani.
Oo, <laughs> güzel cevaptı. O da iyiymiş.
Zengin mutsuzluk.
Az çok uzak kalıyorum. <laughs> Şöyle yaklaşayım. Şöyle.
Zengin mutsuzluk.
Zengin mutsuzluk. Mutsuzluğunda zengin olsun diyorsunuz. Her türlü param.
Mutluluk demedi ki bu arada.
Evet aşkın olmaması mutluluk demek değildir.
Yani sonuçta aşk da acı getirebilir ki.
Ama paranın olması mutluluk demektir ama.
Bak çok baştan alalım o cümleyi.
Aşkın olmaması mutsuzluk demek değildir ama paranın olması mutluluk demektir bence.
Bu yaşta bu tecrübeyi nasıl kazandın sen?
<laughs>
<laughs> Bu nereden geldi böyle?
Yani bir tecrübem yok ama para 1 milyon dolarım olsa iyi olur yani.
<laughs> Akıl yaşta değil başta diyorsun yani. Senin gözün tuttu, sen zeki çocuksun. <laughs> Peki ben siz bir şeyler söyleyin.
<laughs> Yani parayı seçerdim.
Parayı seçerdiniz.
Evet.
Sizler, siz de bir arkanız dönük kaldınız ama şöyle az dönelim.
Yani en azından gelecek hakkında kaygılarımız olmaz.
Gelecek ay. Çok genççe bir bakış. Seninki de var ya, sen de iyi bakış yaptın geleceğe karşı.
Yani.
Aşk tabii abi, aşk.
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 Evet.
Hiç samimi gelmedi bu cevap. Bir daha düşünün.
Göz göze bakarak dedik aşk.
Aşk diyorsunuz.
Evet.
Gerçek mutluluk aşkta mıdır? Paranız da olmasa hani aşk yeter mi sadece?
Yeter tabii. Bunu biz annemizde babamızda gördük zaten.
Diyorsun.
Evet.
Aşk her şeyi değer.
<laughs> Tamamdır hanımefendi siz?
Bence de aşk ya. Ama şey mesela hani yani Aynen para da olması gerekir.
Para da olsa. 1 milyon dolar mı aşk mı sizce?
1 milyon dolar.
1 milyon dolar.
Aynen.
Beyefendi siz?
1 milyon dolar.
Siz?
Tabii ki aşk yani. Parayı ne yapayım?
Onlar evli.
Samimi misiniz abi bu cevapta?
Hanım yanımda sen sorma. Şurada gel, şu tarafta gel konuşalım.
Tamam o tarafa da geçebiliriz.
Sen açtın 1 milyon.
Abi,
Tamam aşk, aşk, aşk.
Aşk mı?
Aşk, aşk, aşk.
Aşkın meyvesi de orada bak şurada. Onlara.
İnşallah analı babalı güzel bir şekilde, hayırlı bir şekilde büyür
Yani.
Amin.
kendisi.
Sağ olasın dostum.
Ben de direkt 1 milyon dolar. Çünkü 1 milyon dolar olursa zaten aşk her türlü olur.
Evet. Parada huzur var mı diyorsun?
Var.
Kur da önemli.
Kesinlikle parada huzur var arkadaşlar.
7.50'den mi? Kuru kaçtan
2020'den çıkacağız. Parası olan herkes mutlu.
önemli.
O yüzden parada huzur var arkadaşlar. Öyle parada huzur falan yok diyenler yalan.
Diyorsun. Siz bayağı huzurlu gibisiniz.
Para var çünkü.
<laughs> Anladım. Beyefendi siz neden para dediniz?
Para demek huzur demek şu an.
Para mutluluk demek, huzur demek diyorsunuz.
Şimdi bak-
Allah sağlık sıhhat versin yavrum.
<laughs> Yani sağlığım sıhhatim yerinde olsun, param olmasın.
Para olmasın. Para
Sizinki de çok farklı bir.
Sağlık zaten.
Para sıkıntı, boş ver.
Abi aşk diyenleri sonradan kıvırma olayı öyle oluyor yani.
Yok, Düğünü yaptıktan sonra zaten paraya ihtiyacın olmuyor ki.
Altınlar geliyor.
Bekara soracağım. Ben düğünü yapmışım. Çocuğum burada duruyor. Eşim yanımda.
Daha
Ben parayı ne yapayım yani?
Yani siz de haklısınız.
Paralık bir şeyimiz yok Allah'tan. İyiyiz yani.
Paralık bir şeyimiz yok. Yazlığımız olsun, işte arabamız olsun şöyle.
Yani Allah.
Abi onlar da para aslında abi.
Evet.
Yani onlar da para olmuyor mu yani?
Ya o kayınpederin durumuna göre değişiyor. Yani ona şimdi bir şey diyemem.
Zengin karı bulun diyorsunuz yani.
Babadan, babadan bir şeyler gelirse neden olmasın?
Zengin kız.
İlla nakite gerek yok.
Yani-
Kayınpeder rahat.
Yani devre mülk olur, tarla olur, arsa olur. Yani para olarak parayı sevmiyoruz. Para sıkıntı.
Aynen. Mülkümüz olsun ama.
Mülki, mülk. Mülk Allah'ın sonuçta.
Evet.
Para sıkıntı. Paranın kimin olduğu belli değil.
Oğlum nereye gitti?
İman yaptı.
<laughs> Abi gayet iyi toparladı şu an. Aşktan paraya döndü, çok iyi toparladı.
Geçişi yatay yaptı.
Aynen, çok çok iyi yaptın abi.
sıkıntı olur. Sorun yok yani. Para Para da olur, her şey olur.
Anladım.
Taşınmaz mal.
Soru neydi?
Dediği gibi arsa.
Borsada güzel kağıt olur mesela.
Abi o zaman şöyle soruyu tekrardan yeniliyorum. 1 milyon dolar mı aşk mı?
Aşk.
Aşk.
O değişti.
Tamam.
Dolar dersem yastığımın içi boşalabilir. O yüzden hiç gerek yok.
Anladım.
Aşk, aşk iyidir.
1 milyon dolar mı aşk mı?
Aşk tabii ya.
Aşk.
Peki de 1 milyon dolar.
1 milyon dolar. Siz hanımefendi?
Aşk olsun.
Yok samimi olun.
500 bile olur.
Şu an 1 lirayı bile tercih edebilirim.
Hani samimi olun. Siz de mi aşk mı para mı?
Gerçek.
Aşk.
Hiç inandırıcı gelmedi. Öyle mi? <laughs> Peki siz neden 1 milyon dolar dediniz?
Bence aşk.
Hani gerçek mutluluk parada mıdır ya da geç seçme sebebiniz?
1 milyon doların şu an karşılığı çok fazla yani.
1 milyon olur. 1 milyon doların olursa aşkı da bulursun ben. Yani para olsun da aşk olmasın olur kardeşim bu devirde.
Aynen.
Abi, Ama
Aşkı da satın alırım.
Aşk da yok yani öyle bir şey de yok.
Evet, aşk sizce nedir? Hadi size böyle bir değişik soruyla geç.
Yok işte ya, aşka inanmıyorum, yok öyle bir şey.
Yani somut bir şey olmadığı için tanımı yok.
Sevgi olabilir. Tanımı aşk platonik olabilir, gerçek aşk yok.
Gerçek aşk yoktur diyorsunuz.
Evet.
Tamamdır. Peki siz neden?
Sevgi, saygı.
Çok özür dilerim. Buyurun.
Sevgi ve saygı var bence.
Sevgi saygı zaten her şeyin üstünde <laughs> ve gerçek huzur önemli olan odur. Peki siz neden aşk dediniz? Parayı
Aşk eşittir.
çocuk diyorsunuz.
Evet. Bence o.
<laughs> Tamamdır. Başka böyle eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Aile kavramı yani benim için.
Aşk her şeydir. Öyle.
Yani aile, evet.
<laughs> Tamamdır.
Aile her şeydir.
Aşk.
<laughs> Aile her şeydir.
Evet, aile her şeydir.
Hanımefendi siz neden 1 milyon dolar dediniz? 1 milyon dolar gerçek mutluluğu mu getiriyor?
Önce para.
Paranız varsa huzurunuz var.
İhtiyaçların giderilmesi.
Evet.
Çünkü ihtiyaçla mutluluk olmuyor.